Sabah birinci ameliyatımız histeroskopi. Rahim ağzının girişinde bir yapışıklık söz konusuydu. Şu anda elimizde normal kromozomlu embriyo var. Bunu transfer etmeden önce yaptığımız provada embriyo transfer kateterinin takıldığını hissettik. Bu nedenle histeroskopik yöntemle suyun basınç etkisiyle girişteki yapışıklıklar açıldı. Rahim duvarlarında küçük çizikler atılarak oranın kanlanmasını artırmayı hedefliyoruz. Histeroskopi ikinci ameliyatımızdayız. Rahim içini kontrol amaçlı yaptık ve duvarlara çizikler attık. Endometrit var mı bu gözle baktık. Tüm duvarlarda küçük noktasal kırmızı peteşiler vardı. Şimdi çiziklerimizi attık. Bu hastamıza uzun süreli antibiyotik vereceğiz. Tek gen hastalığı taşıyıcı ailemiz. İlk uygulamada negatif olmuştu. Elimizde normal kromozomlu sağlıklı embriyolar var. Onları önümüzdeki ay kullanmayı planlıyoruz.